Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Tohumu ve çekirdeği çatlatan şüphesiz Allah'tır. O ölüden diriyi çıkarır, diriden de ölüyü çıkarmaktadır. İşte Allah budur. O halde haktan nasıl dönersiniz? En'am suresi 95. ayet. Hayırlı Ramazanlar.
Bir topluluk Allah'ın evlerinden bir evde toplanır, Allah'ın kitabını okur ve aralarında müzakere ederse üzerlerine huzur ve sekinet iner. Hayırlı Ramazanlar.